Akşam oldu. Tavukları kümese koyacağız. Bakalım talimatları unutmuşlar mı? Koş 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 koş. Çabuk gel. Evet, gördüğünüz gibi bütün hayvanlar geldiler yanıma. Şimdi bunları kümese sokacağız. Bakalım komutla kümese nasıl girilir, onu göstereceğiz. Kümese geldik. Açıyoruz kapısını. Başlatalım. Koş koş içeri, koş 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 koş. Koş içeri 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 koş. Koş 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 içeri. Çabuk siz de çabuk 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 koş. Koş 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 koş. Koş içeri, koş koş koş. Evet. Böylelikle hayvanlarımız kendiliğinden içeri girmiş oldu. Hayırlı akşamlar.